Minişler okulda iyi seyirler. Heh, şu çantayı da alayım. Ay çanta demişim, sepet. Evet çocuklar, derslerinizi bunun içine koyacaksınız. Tamam hocam. Hadi hepiniz koyun. Ay çok güzel yaptım. Kim demiş güzel yaptığını? Benimki daha güzel. Ay. Masayı çeksene kardeşim. Hadi ben, ay ben vermiştim. Unutkan kardeşim benim. Ben de şunu vereyim bari. Abla dev gibi yaptın ama. Kardeşim düşme. Bir günde düşmesen olmuyor. Sen de düşüyorsun abla. <sighs> Sakin. Sakin. Sinir stresi galiba düştü. Sus sen. Bücür. Sensin o. Şşt, kavgaya girmeyin. Çeker misin ablacığım? Abla bizim biz düşen kaya koymuşuz. <sighs> Tamamdır. Koydunuz mu? Ya! Ben de atacağım ya. Çocuklar atmayın. Zor toplanıyor sonra. Evet, ben şunları götüreyim. Evet çocuklar. Bugün beden eğitimi dersimiz var. Hemen başlayalım. Çıkartayım. Sadece bir minişle yapacağız. Şimdi bu gördüğünüz miniş, herkes bilir. Bizim gibi bir miniş arkadaşlar. Çocuklar. Şimdi bu minişi sepet kalmış. Şöyle çekeyim ben bu minişi. Bu minişi arkadaşlar gözleri rengini falan hep beraber söylüyoruz. Göz, göz testi yapacağım. Bu minişin uzaklaşın. Bu minişin gözü hangi renk? Mavi ve koyu mavi. Evet çocuklar. Peki makyajı ne renk?
Ten rengi öğretmenim. Evet çocuklar. Aferin size, iyi öğrenmişsiniz. Bizden bahsediyor abla. Hayır, bizden bahsediyor bir kez. Sen nereden çıktın ya? Onlardan bahsediyor. Susun çocuklar. Hadi burada ders dinliyorsunuz. Allah Allah. Konuşmaya mı geldiniz? Özür dileriz hocam. Ben, biz konuşmadık da. Neyse. Evet çocuklar. Şimdi kirpikleri hangi renk? Ee, hocam siyah. Hmm, evet. Hmm, bu birazcık kolay mıydı? Evet öğretmenim, çok kolaydı. Hmm, tamam, ikincisine geçelim. Neyse bu burada dursun. Şuraya koyayım ben şunu. İkincisini çıkartıyorum. Bu ta, bu sincap miniş. Ha, gözleri hangi renk? Kahverengi ve turuncu. Ten rengi ise mavi. Kulakları beyaz. Burnu pembe. Çocuklar sormadan niye? Hocam öbürkünü getirin. Of ya, diyemedim. Ay boş ver ya, o kadar da önemli değil. Evet. Bunu da koyayım. Bu da burada dursun. Hı. Bu minişimizi de koyalım. Birazcık şaftı kaymış, kaymış ama neyse. Şaftı kaymış ne hocam? Yani ağzı burnu yamuk demek. Tövbe tövbe tövbe. Herkes tövbe desin. Tövbe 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 tövbe. Biz niye diyelim ya? Biz mi dedik sanki? Olsun, siz de deyin. Teni koyu mavi. Gözleri sarı ve açık ma, ma. Hayır. Açık, açık kahverengi. Bir tek güneş mi? Ay pardon. Kısa kulak mı söylüyor? Hayır hocam, bir, ben de söylüyorum. Bir, sonra baş, başka hiç kimse söylemiyor hocam. Ben baktım. Ya yalan atma. Hocam ben de söylüyorum. Tamam çocuklar. Tamam o zaman. Ee, bunu e, söylemiş sayalım. Bunu buraya koyalım. Ay evet çocuklar, teneffüse çıkabilirsiniz.
Arkadaşlar biraz kafa sıkıntısı var. Özür dilerim. Ee, onun için e, kafalarını oynatabildiysem e, beğenmeyi unutmayın. Tabii ki normal olarak da beğenin. Abone olun ve yorumlara sizi bekliyorum. Bay bay. Ee, beni fırlatmayı unuttunuz. Ay düştüm. En uzun boynu kim? Ben. Ben. İkiniz çıkın bakayım. Ya. Ay.